Nefis yemek tariflerinden içli köfte böreği. 1 çay bardağı köftelik bulgur, 1 çay bardağı sıcak su ile ıslatılarak üzerine bir kapak kapatılır. Diğer taraftan 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ tavaya alınır. 1 adet yemeklik doğranmış soğan eklenerek birkaç dakika kavrulur. 300 gram kadar kıyma ilave edilir. 5-6 dakika daha kavrulur. Kimyon, tuz, karabiber, pul biber eklenerek karıştırılır ve ocak kapatılır. İç harcına yumuşayan bulgurlar da ilave edilerek karıştırılır. İçli köfte böreğimizin iç harcı hazır. Yufkaları ıslatmak için 1 çay bardağı yoğurt ve 1 çay bardağı sıvı yağ çırpılır. Hazır yufka 4 eşit parçaya bölünerek bir parçası tezgaha serilir. Üzerine yoğurtlu sostan sürülür. Hazırlanan iç harcından 2-3 yemek kaşığı kadar yerleştirilerek çok sıkı olmayacak şekilde sarılır. 2 adet yumurta güzelce çırpılır. Sarılan börekler önce yumurtaya, sonra galeta ununa bulanarak bol kızgın yağda kızartılır.
Fazla bekletmeden sıcağıyla servis etmenizi öneririm. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalının hazırladığı diğer börek tarifleri için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Yeni yayınlanacak videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmanızı öneririm. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.